Rüyada yay görmek ne anlama geliyor? Sevgili takipçilerim merhaba. Videomuzu sonuna kadar izleyin. Eğer rüyanızın tabiri yoksa rüyanızı ilgili videonun yorumlarına yazın, en kısa zamanda cevaplayalım. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın. Rüyada yay görmek, kişinin hayatında olumlu gelişmelerin olacağına, sıkıntılarından kurtulacağına ve aradığı çözümlere ulaşacağını işaret eder. Rüya sahibi, ruhsal ve fiziksel olarak yenilenerek daha sağlıklı ve dinç bir yaşam sürmeye başlayacaktır. Aynı zamanda, sağlığının da yerinde olacağı, mutluluk ve huzur dolu bir dönem geçireceği, iş hayatında başarılı adımlar atacağı ve maddi açıdan rahatlayacağı anlamına gelir. Bu rüya, rüya sahibinin konforlu ve lüks bir yaşam sürdüreceğine dair müjdeler taşır ve hayırlı gelişmelere delalet eder. Rüyada yay atmak, iki farklı şekilde yorumlanabilir. Eğer rüya sahibi yayı hedefe doğru atmayı başarırsa, bu durum kişinin hayatında şansın kendisiyle olacağına ve hayallerinin gerçekleşeceğine işaret eder. Rüya sahibinin çabalarının karşılığını alacağı ve istediği hedeflere ulaşacağı anlamına gelir. Ancak, eğer rüyada yay atma eylemi başarısızlıkla sonuçlanıyorsa, bu rüya maddi ve manevi kayıpların habercisi olabilir. Rüya sahibi, bu durumda üzüntü yaşayabilir, duygusal zorluklarla karşılaşabilir ve sağlığıyla ilgili sorunlar yaşayabilir. Rüyada yay ve ok görmek, rüya sahibinin özel yaşamında güzel ve beklenmedik gelişmelerin yaşanacağını işaret eder. Bu rüya, kişinin karşısına çıkacak biriyle derin duygusal bir bağ kuracağına ve bu kişinin kendisine hayranlık duyacağına delalet eder. Rüya sahibi, bu yeni ilişkide yoğun hisler yaşayacak ve bu durum hayatına renk katacaktır. Aynı zamanda, bu karşılaşma kişinin yaşamında önemli bir dönüm noktası olabileceğini gösterir. Rüyada yay burcu görmek, rüya sahibinin hayatında düzen, disiplin ve planlı bir yaşam tarzını benimsediğini işaret eder. Bu rüya, kişinin tüm işlerini belirli bir program dahilinde yürüteceğini ve böylece karşılaşabileceği aksilikleri, engelleri ve kayıpları önceden bertaraf edeceğini gösterir. Rüya sahibi, bu disiplinli yaklaşımı sayesinde daha az sorunla karşılaşacak ve başarılarını artıracaktır. Ayrıca, bu durum kişinin kendine olan güvenini pekiştirecek ve yaşamında daha huzurlu bir dönem geçirmesine olanak tanıyacaktır. Rüyada ok atmak, rüya sahibinin hedeflerine ulaşmak için çaba harcayacağına, kararlılık ve azimle hareket edeceğini işaret eder. Ok atarken isabetli bir atış yapmak, başarılı sonuçlar elde edeceğinizi ve emeklerinizin karşılığını alacağınızı gösterir. Ancak okun hedefine ulaşamaması, bazı engellerle karşılaşacağınıza ve bu nedenle hayal kırıklığı yaşayabileceğinize delalet eder. Rüya, genel olarak cesaret ve kararlılık gerektiren durumlara dikkat çekmektedir. Bu videomuzda rüyanızın tabiri yoksa yorumlara ayrıntılı olarak yazın, en kısa zamanda yorumlayalım. Videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı da unutmayın.